Sanat Kritik sunar. Klein diye diye. Editör Göver Kazancıoğlu'nun katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Ayten Dursun Sökücü anlatıyor. Melanie Klein ve Yalnızlık. Ayten Dursun Sökücü, Klein'ın teorisinin gelişiminden başlayarak, onun yaşamının son yıllarına odaklanarak yalnızlık üzerine yazdığı makaleyi ele alıyor.
Melanie Klein ve Yalnızlık. Psikanaliz kuramına Freud'dan sonra en önemli katkıları yapmış kişi Melanie Klein'dir. bin sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz altmış yılları arasında yaşadı. Dahi Freud ile baba kız olacak yaştaydılar. Kaynaklar bir bakıma öyle hissettiğini de yazar. Kendisini her zaman Freudyen olarak tanımladı. Bir Freud hayranı olarak çıktığı psikanaliz yolunda bilinç dışını gözlemek ve yorumlamak temel kuralından ayrılmadı. Ama Freud'dan farklılaştı. Freud, Klein'ın düşüncelerini kendi kuramının genişletilmesi ve daha erken yaşların analizinde de kullanılabilir hale gelmesi olarak da düşünebilirdi. Ama hiç öyle düşünmedi ve Klein'den uzak durdu. Klein bunun Anna Freud ile olan bağlantısını da anlamakla birlikte kırgınlık da hissetti. Çünkü kendini Freud'un kuramını derinleştiren kişi ve mirasçısı olarak görüyordu. Klein, Freud'un çevresindeki diğer kadın analistlerden de farklıydı. Viyana'da Freud'un çevresinde ve hakimiyet alanında olmayı değil, Londra'ya gitmeyi seçti. Olağanüstü klinik sezgisiyle küçük çocukların gözlemine dayanarak farklı fikirler geliştirdi ve çok sancılı olmasına rağmen farklılığını savundu, geri adım atmadı.
Analizanları ve öğrencileri Hanna Segal, Herbert Rosenfeld ve Wilfred Bion ve daha sonraki kuşaklar gerek kuramsal gerekse teknik yaklaşım olarak onun görüşlerini daha da zenginleştirdiler. Küçük çocukların gözlemi sonucu iki zihinsel konum tarif etti. Daha ilkel ve doğumdan itibaren olan bir zihinsel konum olan paranoid şizoid konum ve birkaç ay içinde ulaşılması beklenilen daha olgun depresif konum. Konum terimi, egonun bu iki zihinsel durumda ayrı ayrı birbirinden farklı şekilde nesne ile ilişkisi, kaygıları ve kaygılara karşı savunmaları olduğunu anlatır. Bu tanımlamalar, bebeğin doğumdan itibaren çok aktif zihin dünyası, yani düşlem dünyası olduğunu da ifade eder. Bu iki konumun ya da zihin durumunun merkezine egoyu, nesneyi, doğuştan gelen ölüm dürtüsünü ve türevi olan haseti, nefreti yerleştirdi. Yaşam dürtüsü zaten vardı. Ego, annenin varlığının farkında olma hali, anneye yönelik hissedilen hem sevgi hem nefret doğumdan itibaren vardı ve ruhsal çatışmanın, ruhsal acının kaynağıydı. Bebek en baştan beri kendisini besleyecek dış etkenlerden ve içeriden gelen ölüm dürtüsünden koruyacak sevgi ve anlayış sunan nesne arayışındaydı. Ama diğer yandan da ihtiyaç duyduğu bu iyi nesneye kapa- kapsanması için ölüm dürtüsünü yöneltiyor, haset ve nefret hissediyordu. Böylece Klein bizi doğumdan itibaren başlayan, en derin bilinç dışından gelen acılarımızla, korkularımızla tanıştırdı. Düşünmekten kaçındığımız insanlık hallerimizle karşı karşıya getirdi. Öyle ki doğduğumuz andan itibaren kayıplar yaşamak ya da kayıp korkusu ile mücadele etmek durumundaydık. Hissettiğimiz nefret ve hasetin yıkıcı etkilerini bazen somut olarak da yaşayabiliyorduk. Sevdiğimiz kişilerin birbiriyle ilişkisinin dışında kalmamız gerektiği, zamanın geçtiği ve yaşlandığımız, öleceğimiz gerçeği ise zor ve kabul etmek zorunda kaldığımız hayatın diğer kaçınılmaz gerçekleriydi. Depresyon, suçluluk, haset, kıskançlık, takıntılı davranışlar, kaygı, şüpheci olma ve yalnızlık duyguları En iyi yetişme koşullarında bile mevcuttu ve günlük hayatımızı değişen derecelerde etkileyebiliyordu. Yetişkin olarak zihnimiz hem paranoid şizoid konumdan, hem depresif konumdan, hem de birinden diğerine giden yol üzerinden işlev gösterebiliyordu. Her ne kadar olabildiğince çok depresif konumda ikamet etmek daha gelişkin olsa da. Melanie Klein bin dokuz yüz altmışta ölmeden önce Yalnızlık Duygusu Üzerine isimli son yazısını yazdı. seksen yaşına gelmişti, analizden almıyordu ama eğitim çalışmaları devam ediyordu. Oğlu ve torunları ile birlikte olmaktan büyük haz alıyordu. Bu makalesi kuşkusuz kendisiyle bağlantılıydı. Yakınları, sevdikleri arasındayken bile hissedilen yalnızlıktan, yani içeriden gelen bir yalnızlıktan söz ediyordu. Biraz bu makaleden söz edeceğim. Klein, yalnızlık hissine ulaşılamaz, mükemmel bir içsel durumu özlemek olarak tanımlar. Nesne ilişkilerine bağlı olarak doğuştan itibaren vardır. Yalnızlık duygusunu hafifletmek için yaşam boyunca ilişkilerimizde bize zihinsel olarak eşlik edildiği duygusunu ararız. Hem kendimiz tarafından anlaşılan hem de başkaları tarafından tanınan ve anlaşılan bir zihinsel durumda olabilmeyi arzularız. Yalnız hissetme, doğuştan itibaren yaşadığımız paranoid ve depresif kaygıların sonucudur. Herkeste olmakla birlikte depresyonda ve şizofrenide daha güçlüdür. Hastalığın bir parçasıdır. Anne ile bebek arasındaki en erken ve yoğun duygusal yakınlık iki bilinç dışı arasındaki yakınlıktır, sözsüzdür ve bebeğe eksiksiz anlaşılma deneyimini yaşatır. Yetişkinlikte yakın ilişki kurduğumuz kişilerle de bir şey eksiktir ve bu deneyimi özleriz. Ama kaybolmuştur. Telafisi de mümkün değildir. İdeal bir ilişkinin kaybına bağlı depresif bir yalnızlık hissederiz. Bebeğin paranoid şizoid konumda yıkıcı dürtülerinin etkisindeyken anne memesine ya da anneye yönelik hissettiği güvensizlik, yani diyelim memeyi ısırdığında nesnenin kendine misillemede bulunabileceği kaygısı, başka bir yalnızlık kaynağıdır. Düşmanca duygularla dolu bir dünyada bir başınadır. Yıkıcı, bozucu sonuçları olan her eylemimizde bu yalnızlık bize eşlik eder. Ölüm dürtüsü ve haseti içeren kişiliğin yıkıcı parçalarının İyi nesnelerine zarar vereceği korkusu ile nesnelerinden uzak durma, yakınlaşamama ve kötülükleriyle baş başa kalma başka bir yalnızlık yaratan durumdur. Klein'ın dik isimli vakası bu duruma iyi bir örnek sanırım. Klein bu vakadan bin dokuz yüz otuz tarihli Ego Gelişiminde Sembol Oluşumunun Önemi isimli makalede söz eder. İnsanın hiçbir zaman kendi zihinsel parçalarını tam olarak anlayıp bütünleştirememesi, bastırma yolu ile ya da yansıtmalı özdeşleşme yolu ile kayıp zihinsel parçalarının olması başka bir yalnızlık nedenidir. Her zaman bir miktar ego kaybı da eşlik eder. Sert, hoşgörüsüz, yargılayıcı bir süperego ise yıkıcı dürtüleri onaylamaz, aşırı bastırır veya aşırı yansıtmaya neden olur. Daha olgun bir zihinsel konuma geçerken ise iyi ve ideal nesne imgesini ve kendilik imgesini kaybederiz. Kimse mükemmel değildir. Nesneye zarar verme kaygısıyla bağlantılı suçluluk duygularıyla baş başayızdır ve bizi zorlu bir iç çalışma bekler. Dış gerçeklikteki kayıplar veya kayıp tehditleri de bizi yalnız ve çaresiz hissettiren bir başka insanlık halidir. Çocukluğundan itibaren gerçek kayıplar yaşamış ve depresyon atakları geçiren Klein elbette ki bunu iyi bilir. Erken bebeklikten başlayarak nesneyi iyi olarak hissettiren doyum deneyimlerinin yeterince çokluğu, anne ve bebeğin deneyimden beraberce haz alabilmesi, iyi nesneyle özdeşleşme ve iyi şefkatli iç nesnelerin oluşması, yıkıcı dürtüleri ve sert süperegoyu hafifletmek için gerekli cephaneyi sağlar. Daha sonra da yaşamdan, ilişkilerden haz almayı artırır. Yalnızlık duygusu hayat boyunca bize eşlik etse de başa çıkılır kılınabilir. Klein yaşlılıkta ise genç insanlarla özdeşleşebilmenin, hayattan haz almaya devam etmenin başka bir kaynağı olduğunu söyler. Klein kendi yaşamının sonuna gelirken yazdığı bu makalede yaşamın doğumdan itibaren duygusal olarak ne kadar zorlayıcı olduğundan, güçlü ruhsal yapılara, savunmalara ihtiyacımız olduğunu anlatır. Sanki en iyi annelik gördüğümüz durumlarda bile bir yanımız hep eksik, hep kırık ve ince ince sızlamakta.